Herkese merhaba, videoya hoş geldiniz. Bu videonun konusu Hristiyanlığı kim değiştirdi? Havari Pavlus, Ajan Pavlus kimdir? Şimdi size şu kitaptan öğrendiklerimi anlatacağım. Bu kitap niye doğru olsun? Bu kitap yazarı kim? Bu nedir yani? Bu kitaba mı dayanıyorsun? Neden bu kitaba güveniyorsun? Bu kitabın kaynakçasına baktığınızda bakın sayfalarca kaynakça var ve kitabın içinde de her kurduğu cümleyi gerçekten yazar kimden aldığını yazmış, alt tarafa kaynaklarını vermiş ve bu bir akademik çalışma mahiyetinde bir kitap. Gerçekten hani görmezden gelinemeyecek bir kitap. Hristiyanlığın aslında erken dönem Hristiyanlığın gidişatını anlatıyor. Hristiyanlar nasıl dejenere oldular, nasıl bozuldular ve bunu kaynak vererek, gerçekten tarihi kaynaklar vererek veya daha işte mesela batılı Hristiyan tarihçilerinin kitaplarından, bulduklarından alıntılar yaparak anlatıyor. Yani bu kitapta neredeyse yazar tamamen alıntıları birleştirerek yazmış gibi bir kitap. Neredeyse kendisinden hiçbir şey katmamış gibi düşünebilirsiniz. Ve bu kaynakların hepsi de önemli, ne diyeyim, kült şeylere dayanıyor, isimlere dayanıyor. Dolayısıyla bu kitap hani boş bir kitap değil, bir blog yazısı gibi değil veya bir rastgele bir yerden duyduğunuz, okuduğunuz bir şey değil. Gerçekten veya hep böyle komplo teorileri vardır, asıl İncil bulundu bilmem nerede falan gibi öyle bir şey anlatmıyor. Çok başka bir şey anlatıyor ve doğru bir şey anlatıyor. Yani okuduğunuzda siz de diyeceksiniz ki ha harbiden lan diyeceksiniz yani. O kadar aşikar şeylerden bahsediyor. Şimdi aslında bu kitabın hedef aldığı şey erken dönem Hristiyanları ve onların içinden de özellikle Pavlus. Peki Pavlus niye önemli? Pavlus arkadaşlar diğer ulusların havarisi olarak bilinen havaridir. Şimdi Hazreti İsa'nın havarileri var bildiğiniz gibi. Bunlardan bir tanesinin sonradan katıldığını biliyoruz. O da Pavlus. Ne zaman katıldı peki? Pavlus hayatı boyunca İsa'ya işkenceler yapan, İsa ve beraberindekilere zulümler yapan bir Romalı <clears throat> olarak o coğrafyada yaşarken Daha sonrasında rüyasında İsa'yı görmesiyle birlikte Hristiyan olmuştur. Ancak diğer havarileri İsa'nın Kudüs'ten çıkmamıştır. O coğrafyada sınırlı kalmıştır. İncil'i okuduğunuz zaman da hangi İncil? Matta, Markos, Luka, Yuhanna. Zaten Matta, Markos, Luka'da aşağı yukarı aynı şeyler yazıyor. Yani nasıl aynı şeyler yazıyor? Değiştirilmemiş mi falan? Hayır. Matta, Markos, Luka, Yuhanna biraz farklıdır. Birbirlerinden muhtemelen bu kitapta da ona ihtimal veriyor. Birbirlerinden kaynak alarak yazılmış kitaplar veya aynı rivayetlerden kaynak alarak yazılmış kitaplar, nasıl yazıldıklarını anlatacağım zaten. İncil'in ne olduğu konusunda biraz konuşacağım ama önce şunu anlatayım. Pavlus kim öncelikle? Pavlus, İsa yaşarken inanmamış olan ve zulmetmiş olan ve bunu da biliyoruz, Hristiyanlar da bunu kabul ediyorlar. Ama sonrasında rüya görmesiyle birlikte tebliğci vazifesini alan ve o tebliği de diğer havarilerin yanında değil, Anadolu coğrafyasında veya daha Grekçe, Yunanca konuşulan coğrafyada yapan bir Romalı. Daha sonrasında Kudüs'ü de ele geçiriyorlar. Neyse, oraya aşama aşama geleyim. Şimdi bu Pavlus şunu yapıyor arkadaşlar. Normalde Hristiyan değilken İsa'yı görüyor ve diyor ki ben de İsa tarafından diğer ulusların havarisi olarak görevlendirildim. Ve normalde Kudüs çevresinde kalırken havariler ve Yahudilere tebliğ yapmakla uğraşırken Pavlus yayılmıştır. Bu yüzden Hristiyanlık yayılmıştır. Hristiyanlığın yayılmasını sağlayan veya Hristiyanlık dediğimiz şeyin açığa çıkmasını veya tebliğcisi olan kişi aslında Pavlus'tur. Diğer havariler çok yerel insanlardır. Coğrafyalarından çıkmamışlardır ve İncil'de bildiğimiz Matta, Markos, Luka, Yuhanna bunlar ve diğer işte Pavlus'un mektupları, Cart Curt hepsi birlikte Yeni Ahit diyelim. Yeni Ahit tamamen ilk yazıldığı günden bugüne kadar Yunancadır. Bunu Hristiyanlar da kabul ederler. Yani Yeni Ahit kitabı, İncil Yunancadır. Çünkü o coğrafyada yazılmıştır. Yani Kudüs çevresinde değil, başka yerlerde yazılmıştır. Tam yerini bilmiyorum ama okumuştum. Dolayısıyla bu ama Kudüs'teki insanlar, İsa, onun havarileri Yunanca konuşmuyorlar. Yunanca konuşmuyorlar ama İncil'ler Yunanca yazılmışlar. Pavlus Romalı, zaten Yunanca bilen bir insan. Belki İsa'nın havarileri Yunanca bilmiyor bile. Hani konuşmuyorları geçtim.
Bilmiyor bile. Ama bu dinin kaynakları Yunanca yazılmıştır. Ve İncil dediğimiz metin bizim Müslümanların bildiğinin aksine şöyle bir metin değildir İncil metinleri. İşte Allah konuşuyor ve bize işte ey kullarım falan filan böyle bir şeyler anlatıyor değildir. İncil'de İsa'nın biyografisi, yaşam hikayesi anlatılır ve başkasının gözünden anlatılır. Kimin gözünden? Mesela Matta'nın gözünden mi? Hayır. Matta'nın gözünden bile değil. Mesela Matta İncil'ini okursunuz. Orada İsa'nın yaşam öyküsü anlatılır ve ama bunun içerisinde tabii ki Tanrı hakkında biraz İsa'nın verdiği vaazlar vesaire vardır ama Matta'ya gelir mesela konu Matta İncil'inde. Matta kendisini ben diye anlatmaz. Ben de böyle söyledim, ben de bunu sordum falan demez. Matta İncil'inde bile Matta'dan üçüncü kişi, başka bir kişi gibi söz edilir. Çünkü Matta İncil'inin yazarı Matta değildir. Bu da bilinen bir şeydir bu arada Hristiyanlar açısından. Matta İncil'inin yazarı, Markos'un, Luka'nın, Yuhanna'nın yazarı bu isimler değildir. Luka Luka'yı yazmamıştır. Yuhanna Yuhanna'yı yazmamıştır. Bunlar toplanmış rivayetlerdir. Veya o kişilerin kendilerini İncil yazarlarının kim olduklarını bilmiyoruz. Tanrı'dan aldıkları vahiylerdir. Ama o vahiy bizdeki gibi bir vahiy değil. İsa'nın ne yaşadığını yazmalarını sağlamıştır. İnciller arasında küçük farklılıklar vardır. Mesela İsa'yı ispikleyen kişinin ispikledikten sonra yaptığı eylemler sanırım yanlış, farklı anlatılıyordu. Hangi iki İncil'di şu anda not falan almadığım için videodan önce hatırlamıyorum. Küçük farklılıklar vardır İncil'ler arasında. Ama mesele şu. Adamın birisi Matta İncil'i yazıyor. Yazan kişi Matta değil. Zaten Matta'dan da o diye bahsediyor. Ve yazdığı dil Yunanca. Ve bu adam o coğrafyada yaşayan bir adam da değil. Tarihi kaynaklara göre ve Hristiyan tarihçilerine göre bu metinler rivayetlerden derlenerek yazıldı. Ve kitaplara da Matta, Markos, Luka, Yuhanna isimleri verildi. İnandırıcılığı yüksek olsun diye. Ancak metinlerin yazılış dili Yunancadır. Ve Pavlus Anadolu coğrafyasında çok çalışmıştır. Tebliğ görevi yapmıştır. Ve yaptığı tebliğ görevinde mektuplarında Kudüs Hristiyanlarının onu çok sevdiğinden bahseder. Aslında onların da iyi Hristiyanlar olduklarını söyler. Kudüs'ten gelen bir Hristiyanın hangi adette hatırlamıyorum ama bir adeti yadırgaması üzerine onun eleştiremeyeceğini söyleyip uyarır. Yani Kudüs Hristiyanlarının inançlarıyla Pavlus Hristiyanların inançları arasındaki sürtüşmeler İncil'de anlatılır. Ama çok yumuşak anlatılır. Ama İncil'in saklamadığı bir şey, Pavlus Kudüs'e gittiğinde Yahudiler, pardon Romalılar değil pardon yanlış söyledim. Pavlus Kudüs'e gittiğinde Yahudiler Pavlus'u öldürmek istiyorlar. Çünkü Pavlus üçleme inancını anlatıyor. Ve üçleme inancının dışında asli günah doktrinini anlatıyor. Başka İsa'yı ilahlaştıran, Yuhanna İncil'inde özellikle ilahlaştırılır İsa, şeylerden bahsediyor. Dolayısıyla Yahudiler Pavlus'u kesinlikle sevmiyorlar. Ama sadece sevmiyor değiller. Aynı zamanda Pavlus'u öldürmek de istiyorlar Pavlus Kudüs'ü ziyaret ettiğinde. Ve Kudüs'te tapınak demeyeyim, ibadethanenin içine Pavlus girdiğinde onu öldürme girişiminde, suikast girişiminde Yahudiler bulunuyor. Şimdi buradan birçok tarihçi şöyle bir yorumda bulunmuş. Madem bu Pavlus da şey gibi, Kudüs'te yaşayan Hristiyanlar gibi inanıyor. Neden Pavlus geldiğinde Yahudiler onu öldürmeye çalışıyor da diğer Hristiyanlar geldiğinde Yahudiler onların orada yaşamasına izin veriyor? Çünkü Pavlus o diğer Hristiyanlardan ayrı bir Hristiyanlık anlatıyor. Pavlus bütün Hristiyanlık İncil bilgimizin kaynağıdır. Şu anda biz o Kudüs'te yaşayan gerçek havarilerin neye inandığına dair hiçbir kaynak taşımıyoruz. Ve İncil'in anlattığına göre de Kudüs'e gittiği zaman Pavlus çok büyük dayak yiyor. Çok büyük suikast girişimine vuruyor. Onu kurtaran da Roma. Roma ordusu. Peki Pavlus niye böyle bir şey yapıyor? Niye Hristiyanların dinini değiştirmeye girişiyor? Daha sonrasında da Kudüs iyice işgal edilip Hristiyanlar def edildiğinde iyice bu Nasraniler, Kur'an'ın deyimiyle o Hristiyanlar, ki Kur'an'da Hristiyan denmez böyle, Nasrani denir. Nasrani miydi? Tam hatır kelimeyi de söyleyemedim.
O bölgenin Hristiyanları oldukları için, o bölgenin ismiydi galiba orası, o kelimenin anlamı da. Her neyse, o Hristiyanlar tamamen küçük küçük azınlıklar haline geliyorlar. Ve o Hristiyanların inancının tek tanrı inancı olduğu ve bu tek tanrı inancının teslis şeklinde olmadığı, o Hristiyanların tevhidi bir inancı olduğu, o İncil metinlerinden tarihi diğer şu anki Hristiyanların ortak inandığı İncil metinleri değil, apokrif mi deniyordu? Apokrif İncil metinlerinden anlaşılıyor ki eski Hristiyanların bir grubu teslise inanmamışlar. Bir grubu çok teslise benzer ama başka bir şeye inanmışlar. Birisi teslis yok, tamamen tevhid. Birisi yarım tevhid, birisi teslis, birisi teslisin farklı, teslis dediğim üçleme yani. Farklı versiyonları. Bir sürü Hristiyan inanç var ve onlardan tevhide yakın inançlar da mevcut Hristiyanlar arasında. Dolayısıyla bu küçük inançların hiçbiri galip gelemedi. Çünkü Roma kontrolünde korunan Pavlus kendi ki Roma'da ileride Hristiyan olmuştur. Kendi Hristiyan inancını geçerli kılmıştır. Ya bunu başarmıştır. Yani şöyle geçerli kılmamıştır. Bu benim Hristiyan inancım, bu geçerlidir değil. Zaman içerisinde geçerli hale getirmiştir. O şekilde bir başarı sergilemiştir kendince. Dolayısıyla diğer küçük Hristiyan azınlıklar yok olmuştur. Oysa Hristiyanlık çok farklı inançlara sahipti daha önceden. Pavlus'unki egemen olmuştur. Çünkü arkasında Roma vardır. Pavlus'un Roma ile olan ilişkisi bu kitapta çok iyi anlatılır. Aynı zamanda peki bunu niye yapıyor Pavlus? Hristiyanların diniyle niye oynuyor? Çünkü Hristiyanlar değil mesele, Yahudiler mesele. Yahudiler sürekli bir Mesih beklentisine giriyorlar ve o bölgede Kudüs bölgesinde sürekli bir Mesih ordusu toplayıp şeye karşı ayaklanma kaldırıyor. Yönetime karşı bir ayaklanma yapıyor. Ve o öldüğü zaman o Mesih, ha bu gerçek Mesih değilmiş, biraz daha bekleyelim diyorlar. Bir Mesih daha çıkıyor birkaç sene sonra. Bu sefer onun arkasından çıkıp yine isyan ediyorlar. Yahudiler böyle bir Mesih beklentisine sahipler. Ama Pavlus'a baktığınız zaman Pavlus'un Mesih'i farklı. Yani Pavlus Yahudileri şöyle bir inanca inandırmaya çalışıyor. Sizin Mesih'iniz geldi, İsa Mesih.
Ve bu Mesih şunu yaptı. Kendisini kurban etti Baba Tanrı. O Mesih'i kurban etti. Bu yüzden siz Adem'den gelen günahınızdan kurtuldunuz insanlık olarak. O yüzden artık Mesih gelmeyecek. Günahlarınızdan kurtarmak için size Mesih gelecekti zaten. Böyle bir Mesih arayışınız olmasın. Mesih gelmiştir. Mesih İsa'dır. İsa'nın öğrencileri vardır. Ben de onun işte rüyayla bildirdiği öğrencisiyim. Mesihlik makamı işte ne denir ona? İçtihat kapısı kapanmıştır. Mesihlik kapısı kapanmıştır. Ve bu inancı egemen kılmaya çalışır. Aslında Yahudilik çok böyle şey bir dindir. Böyle dünyevi, materyal tarafı güçlü bir dindir. Bunu pasifize etmek için daha pagan ve daha ruhsal, daha bakın işte Mesih'iniz geldi, çarmıha gerilerek canını verdi ve sizin günahlarınızdan sizi kurtardı demek için Pavlus böyle bir inanç doktrini geliştirmiştir. Buna da asli günah doktrini demiştir. Bunun öyle bir formülize etmiş ki herif, bunun sayesinde Hristiyanlar ve Hristiyan olan Yahudiler, aslında onun amacı Yahudilerin de Hristiyan olması ki bütün Hristiyanların amacı aslında Yahudilerin Hristiyan olması. Bunların bölgesi Anadolu değil, işte Avrupa değil, Amerika değil. Onların bölgesi Kudüs. Kudüs de Yahudilerin mekanı. Aslında Hristiyanlık Yahudi, hatta İncil'de şu yazar. İsa'nın şunu dediği yazar. Günümüz İncil'inden bahsediyorum. Bildiğiniz İncil'lerden bahsediyorum. Açın okuyun. Birisi geliyor, Yahudi olmayan birisi, başka bir ulustan birisi ve çocuğu için sanırım İsa'nın iyileştirme gücünü kullanmasını istiyor kadın. İsa'dan yardım bekliyor. İsa da sadece Yahudileri iyileştiriyor. Ve kadın gelince diyor ki ona, çocuklara verilen yemek gelip de köpeklere verilmez. Tam bu şekilde dememiş olabilir ama köpeklere verilmez deyip kadını kastediyor. Sonra kadını kovmaya çalışıyor yani. Diyor ki işte siz Yahudi bile değilsiniz. Gidin lan diyor. Sözde. Kadın da diyor ki İsa'ya, ama efendim diyor, yine çocukların yemeklerinden de artan birkaç bir şey köpeklere düşer falan diyor. İsa da böyle bir hoşuna gidiyor. Ha evet falan diyor böyle sözde. Ve kadının oğlunu iyileştiriyor bu kadının şeyinden sonra. Kendisini köpek olarak görmesinden sonra. Yani o kadar çok diğer uluslarla alakasız bir din ki Hristiyanlık tamamen Yahudileri düzeltmek üzerine gelmiş.
İdi Pavlus'a kadar. Yani tarihi bilgilere göre. Ama Pavlus geldi, onu öyle bir din haline getirdi ki ve İsa'nın ölmesini de öyle bir hale getirdi ki şehit olması, ölmesi artık nasıl söylersek öyle bir hale getirdi ki bize göre çarmıha da gerilmedi Müslümanlar açısından. Allah onu başka şekilde aldı. Neyse, Hristiyanlığı pasifize etti. Dedi ki bakın Mesih beklemeyin artık. Mesih beklemeyin, itaat edin. Hatta Roma'nın, Sezar'ın hakkı Sezar'a. Bu anlayışı getirendir. Anlatabiliyor muyum? İtaat edin. Sezar'ın hakkı Sezar'a. Dur bulacağım. Sezar'ın hakkı Sezar'a. Durun okuyacağım. Matta 22. O zaman İsa, öyleyse Sezar'ın hakkı Sezar'a, Tanrı'nın hakkını Tanrı'ya verin dedi. Anladınız değil mi ne yapmaya çalıştıklarını? İtaatkar bir Yahudi yetiştirmeye çalışıyorlar. Bunun için uğraşıyorlar. Roma zeka dolu bir oyun yazarı. Bunlar tuzak kuruyorlar işte şeylere, Yahudilere. Ve onların içerisine böyle daha itaatkar bir din yerleştirmeye çalışıyorlar ve daha pagan bir din yerleştirmeye çalışıyorlar. Hristiyanlıktaki kavramlar tamamen Roma'nın o pagan inançlarından alıntıdır. Hem kavramlar öyledir, hem kelimeler öyledir, hem doktrinler öyledir. Şimdi bu kitabın tabii neden bu kadar ben şey yapıyorum, kesin anlatabiliyorum ya da kesin konuşuyorum böyle olduğuna dair. Çünkü gerçekten ikna edici. Yani diğer Hristiyanların inançları, Pavlus'a kadar ki Pavlus gelince olan şeyler, bunu kaynaklarıyla adam anlatıyor. Gerçek bir bozulma hali var ve ben İncil'i şöyle zannediyordum. Diyordum ki, yani İncil'i de okudum ama İncil'i okumadan önce ve bunu da okumadan önce şöyle zannediyordum. İncil Kur'an gibi bir şey ama birazcık değiştirilmiş ya da bayağı bir değiştirilmiş ama sonuçta değiştirilmiş bir ilahi metin. İçinde ilahi buyruklar var. Oysa alakası yok. İncil'in gerçek bizim bildiğimiz anlamda İncil'in kendisi ortada yok şu anda. Çünkü o Hristiyanlar yok edildi. Şu anda bizim İncil dediğimiz metinler, ki böyle bir sürü metin var, İsa'ya dair yaşam öyküsü rivayetleridir. Doğru da olabilirler. Dedikleri de İsa hakkında doğru olabilir. Ama mesela hatırlıyorum, Meryem'in bakire olmadığını söyleyen Hristiyan inancı da vardı. Yok edildi. Yani bir sürü Hristiyan inancı vardı. Yok edildi. Şu anki hayatta kalabilen şey Roma'nın İznik Konsili falan. Oradaki Hristiyan inancı. Çünkü Roma yani bir zahmet. Pavlus'un yaptığı iş ayakta kaldı. Her neyse. Anyways.
Bu kitap gerçekten konunun ikna edici bir şekilde ve daha benim anlattığımdan daha detaylı bir şekilde anlaşılmasını sağlıyor. Bu iş neden böyle oldu mantığıyla birlikte size anlatıyor. Gerçekten okuyunca böyle bir gözünüz daha açılıyor. Bak diyor Pavlus dedim ya Kudüs'e ziyaret etmek istiyor ama çekiniyor. Sonra gidiyor en sonunda Kudüs'e. Pavlus'u bekleyen tehlike İsa'nın Kudüs cemaatinin bizzat kendisidir. Ve bir dakika. Şimdi hem dediğim gibi orada bir saçmalık var. Yahudiler oradaki Hristiyanlara bir şey yapmıyor, Pavlus'a bir şey yapıyor sözde. Yahudiler değil, Hristiyanlar. Oranın Hristiyanları Pavlus'u içeri sokmuyor. Çünkü şirk koşuyor Pavlus. Anlatabiliyor muyum? Bunun da delilleriyle anlatıyor. Ben bu kadar delili ben bunu okuyalı bu arada 2 sene oldu yani. 2021'de okumuşum. Çok dolu dolu bir kitaptır Zafer Duygu. Kendisi de budur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.